Merhaba sevgili dostlar, ben Erkan Erten. Bugün bizim araçlardan biri 60 bin kilometrede trigerini değiştireceğiz. Çünkü bir ses duyduk, hoşumuza gitmedi. Kısa bir video olacak çünkü değişmişler bizim arkadaşlar. Ben şimdi son halini göstereceğim size. En azından bilgi birikim olarak bu videoyu seyredersiniz. Bizim araçlarda 40 binde bir, 50 binde bir, yani 1.2 Puretech motora sahip Opel'lerde 40 binde bir, 50 binde bir bu trigerin değişmesi gerekiyor. Şimdi biz kendi aracımız, kendi servisimizde değiştiriyoruz triger kayışını. Yağını da yine Castrol'ün bu araçlara özel ürettiği bir yağ var. Onu kullanacağız. Filtre değişiyor. Alttaki süzgeç temizleniyor. Ben şimdi bizimkiler birçok işi bitirmişler. Triger kayışının ne hale geldiğini ve triger kayışı takıldığını size göstereceğim. Hadi serviste görüşürüz. Göster bakayım şunu, şu çıkan trigeri. Ha, dur şunu çekelim şöyle.
Anladın mı? Video al istersen.
Dur şunu şöyle bir dakika. Bu yağda böyle bir şey olabilir mi ya? Dur şunu şöyle yapayım da zoomlamıyor. Bu araba kaç binde?
40 bin daha. Şuna bak ya, kopacak neredeyse.
Böyle bir rezillik olur mu ya?
Vallahi var ya.
Al yenisi takıldı. Bu da ne olacak? Bu da 40 bin gidecek.
Evet abi.
Saçma mı saçma. Yağ bakımı yapıyor sanki anasını satayım.
Yazık mı? Bir tane daha yazık günah abi.
Ha akü sökük değil mi? Ha yok değil. Ha 60 bindeymiş. E tamam 60 binde normal abi. 60 binde triger mi değişir ya?
Minik görüşürüz.
Şuraya. Şeyi, yağ süzgecini falan, pompayı şeyi temizledik değil mi? Alttakini. Ah bu araba 2023 model Opel Crossland. 1.2 Puretech motor. 60 binde. Şimdi çekeyim. Essentia paket.
Bütün kayışlar özel kastrol yağlar var artık.
Total'inki değil, Castrol'unkini koyacağız.
Yok, kastrol abi. Özel kayış kastrol yağı var. Ama şu seninkini de getirmen lazım abi.
Bizimki daha 20 binde oğlum.
Olsun abi. Ben en fazla 30.
Esasında şey.
Şey diyeyim, en fazla 30 binde değiştirelim Erkan abi.
Tabi sene olarak bu da 2023. Bunu aynı almıştık zaten.
Anladın mı? Sadece sene olarak hesapla. Sadece kilometre olarak hesaplama. Bunlar yeni aldık aparatları. Aparat aldık ama. Kitleme aparatları ne falan falan.
80 bin, 80 bin diyorlar da 80 bin değil abi.
60 lira gitmez abi.
60 bile gitmez, doğru.
En baba 40 bin.
Yani bu eğer bu biraz daha devirli kullansa, dur neyse şey yaptı yine.
40 bin abi.
Şuradan. Şuraya bak ya, rezillik ya.
Evet. Orada
Yani bunu bir devirli kullansa demek ki çat.
tabii. Sert kalkış falan yapsa kopar yani.
İçi filan da içi.
Şimdi genelde bak işte mesela başlamış.
Öyle. Kamera inşallah bu yıl zoomlarsa. İçi de gitmeye başlamış. Tamam kardeşim. Şimdi 2024'ten sonra ürettiklerine zincir koymuşlar da bilmiyorum o da ne kadar doğru.
Neler yaptığını.
Şimdi bu tamirci için iyi de, servis için iyi de arabayı aldın verdin 1,5 trilyon.
Evet. Tabii tabii.
2 yıl sonra 200 bin triger koptu, motoru harcadım. 150, yani 200 bin harcar mısın?
Harcarsın abi, koparsa harcarsın.
200 bin lira ne yapıyor şu anda? 6 bin euro. Yok, 4-5 bin euro yapıyor.
Kesin harcarsın, rahat harcarsın.
Yani servis için iyi. Bu müşteri için iyi değil abi.
Yok, müşteri şimdi değil abi.
Mısın sana zahmet sonra gittiğinde veya Emre sana atsın, sen bana at. Adamlara atayım ben de, olur mu? Tamam.
Bak bizim kullandığımız Castrol'ün bu araçlara özel ürettiği yağ bu. Şeyin HTC'nin değil yani. HTC değil, Total değil, Castrol'ün. Ha seni de çıkartayım hadi.
Totalde, hayır, totalde şey Mahmut.
Sen isim neydi senin?
Totalde aynı eşdeğer ya Castrol daha kaliteli olduğu için bunu kullanıyoruz.
Castrol değil mi? Araçlara bunu Castrol, bu araçlara 1.2 Puretech motorları ürettiği yağ bu. Çok da iyi sonuçlar aldığımız için bu yağı kullanıyoruz.
Şey yaptım abi ben. Benzin döktüm biraz, orayı temizledim. Patlamaz diye.
Ha, bu kalanı döküyorsun şimdi. Tamam.
Vallahi yok. Filtreyi şu yağ filtresini de değişelim. Heh. Şöyle çekeyim de sana da engel olmayayım. Bir sonra bakalım onun içinde bir partikül martikül bir şey var mı?
Biliyor musun ha?
Yok yok şeyde. Filtrede.
He bakalım abi. Yok abi daha başlamamış diyorum ya, daha çok taze olmuş. Biraz daha aslında dursaymış.
Bütün şeyi toplayacak.
Tabii bak. Görüyor musun bak.
İçinde vardır büyük ihtimalle. Şöyle bir elini şöyle yaklaştırayım.
Şeyi öyle şey yok yani.
Ufak, çok ufak. Ha bak elin üstünde çok ince bir partikül var bak.
Tabii ufak ufak olur abi. Kayış daha fazla dağılmaya başlasaymış daha çok olabilirmiş aslında. Yani abi doğru çok yapmış yani.
Yok yok abi 40 binde 50 binde 3 yıl 4 yılda yakaladım mı değiştirin. İsterse 10 binde olsun.
Yok abi ben de dediğim gibi.
Ha abi.
Diyor ki o neredesin lan sen?
Buradayım, dur şunu çekiyorum ya.
Ceyran çekiyor diyor. Ha, pardon.
Biliyorum biliyorum konuştuk, fişi çektim diyor.
Fişi çekmiş.
Tamam. Müzik koy. Senin yüzünden müzik koyacağız buna amına koyayım ya. Siktir anasını.
Sanayi amına koyayım.
Bip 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 koyacağız buraya ya.
Sanayi burası amına koyayım.
Evet abi bu işin kralı bu Castrol.
O kapak hangisinin kapağı yokmuş ya? Bir tane kapağı yok mu?
Bizim araba şeydi ama 20 binde 23 binde.
Değişeceğim.
Değişelim mi diyorsun?
O model ya ben
Onda total yağ var.
Total değil de bir kere mobil koyduk. Hali yok yok.
Total. Onda total yağ var. Orijinal yağ var.
Erkek işte bu doğru.
Ha çiçek gibi oldu.
Oğlum aklını alsana. Sadece vardı.
Tek bardak suratla salın.
10 numara oldu.
Avengers
Bak bak pezevenk 16 Pro kullanıyor pezevenge bak.
Avengers Hawkeye var ya, bana diyor ki abi beni tanıştır onunla diyor.
İyi tamam hadi. 200 lira da açlık at bari.
Nereden bulacağım lan dedim onu sana.
Bomba yemiş ama.
Bu darbe yemiş ya.
Tamam hadi kalk. Tamam hadi öptüm.
Evet sevgili dostlar, uzun süredir üstüne konuştuğumuz, birçok kere de tartıştığımız konu bu araçların trigerinin, işte siz söyleyin adını, yağın içinde çalışması esasında büyük bir handikap. Gördüğünüz gibi işte araba 60 bin kilometrede değiştirdik. Şimdi bizim diğer araba 23 binde. Bir tane aracımızın da bu yüzden motoru yapıldı. Mesela ben şehir dışındaydım, ondan onun videosunu çekemedim. Bu yüzden triger kayışı kopuyor. O da 55 binde olması lazım. Yağı orijinal değiştiği halde 55 binde triger kayışı, 55 bin herhalde, onu da size detayını yazarım yine. Bir tane de aracımızın triger kayışı koptu ve motor işte revizyonu yapıldı. Ben Çeşme'deydim, burada dedim, onun videosunu çekemedim. Bu aracımızı da böyle hani şimdi bu 1.2 Puretech olan araçlarımızı artık ufak ufak triger kayışlarını değişiyoruz. Çünkü bu trigerin yağda çalışması doğru bir şey değil. 2024'ten sonra yağda çalışan kayış tipi değil de zincirli kayışa geçmişler gibi bir duyum var. Doğru mu değil mi onu bilmiyorum. Teyit etmediğim için onu da size net bir şey söyleyemiyorum. Aracımızın işte neyi değişmiş ben size söyleyeyim. Motor yağı, yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi, ön disk, yani onlar bakımlar. Buji değişmişiz. Tabii her iki bakımda bir buji değişmek lazım. Bu da 60 binde üçüncü kez buji değişiyor. Triger seti değişti falan filan. Yani tam bir bakım yaptık arabaya. İşte herhalde bu şekilde bir 30 bin 40 bin daha gider. Ki ne olursa olsun yani en iyi kayış taksanız da yağın içinde çalıştığı sürece sorun yaratacaktır. Bu videomuz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olursanız çok memnun olurum. Takip ederseniz çok memnun olurum. Kendinize çok dikkat edin. Kafanızda sorular varsa da bana hem yorumlardan hem de erkanerten@ertenmekanik.com adresi üstünden yazarsanız elimden geldiğince, dilim döndüğünce cevaplamaya çalışırım. Kendinize iyi bakın.